Hatay'daki orman yangınının sebebi uyuşturucu çetesi olabilir. İddia Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu'ndan geldi.
Bir takım suçluların e, Hint kenevri e, ürettikleri için jandarmanın bunları yakma sebebiyle e, onların bu bir intikam duygusuyla bu yaptıkları şeklinde bir böyle bir duyum var ama net değil.
on bir farklı noktada çıkan orman yangını uzun uğraşlar sonucu kontrol altına alındı.
Bulunduğumuz alan üç gün öncesine kadar yemyeşildi fakat şimdi kapkara bir görüntü aldı. Hatay'da yaklaşık beş yüz hektarlık yani bin futbol sahasına denk bir alan yandı. Yangının bu kadar geç söndürülmesindeki en büyük neden rüzgar. İkinci nedense işte bu kozalaklar. Kozalaklar alev aldığı zaman sanki bir mermi gibi fırlıyor ve işte orman yangını böyle büyüyor.
Arazinin engebeli olması nedeniyle ekipler alevlere ulaşmakta güçlük çekti.
Yangın söndürme çalışmaları çok zorlu bir ortamda gerçekleşti. İki araç alev aldı, birçok ekipmanda zarar gördü. İşte onlardan biri orman işçilerinin hortumu, daha doğrusu hortumdan geriye kalanlar. İşte bakın izini böyle sürebiliyoruz. Orman işçileri hortumu alevlere doğru tutmuştu. Ancak hortum alev aldı ve işte böyle kül oldu. Bırak abi bırak.
Üç gündür çalışıyoruz gece gündüz uyumadan. Bin metre hortum çektik ama başardık. Sonunda şu anda kontrol altına aldık tamamen. Hiçbir şey kalmadı şu anda.
Üstünüz başınız perişan.
Üstümüz başımız bu haldeyiz, artık kokuyoruz yani. Bittik.
Tehlikemi atlattık. Bizim çantalar, hortumlar, araçlarımız yandı ama biz Allah'a şükür kurtulduk.
Büyük bir savaş içindeydik. Bu savaşı biz kazandık. Araçlarımız yandı ama bu kadar da olsun.
Hatay'daki yangın üçüncü günde kontrol altına alındı ancak bu tehlikenin geçtiği anlamına gelmiyor. İşte bu yüzden soğutma çalışmaları yapılıyor.